üç, iki... Ya sen beni izleyince ben geriliyorum. Yapma şunu ya.
İzlemeyeceğim. Yemin ederim izlemeyeceğim.
Selam canlarım. Tekrardan hoş geldiniz. Ee, Aralog serimin ikinci videosuyla karşınızdayım.
Ama aralog.
Aralog oldu bunun adı, evet. Çünkü herkes aralog yapıyor. En azından ben ne diye düşündüm biliyor musun? Aralog izleyenlerin önüne düşerim belki diye düşündüm.
Ufak tefek taktikler.
Aynen, biraz hile yaptım. Yani neyse, bunun adı aralog yani. Çok yaratıcı bir fikir de değil. Herkes yapıyor yani. Aralog anasını satayım.
Ha, ben kişiye özel bir şey sanmıştım.
Ba- gördüm birkaç kişi daha yapmıştı yani.
Çok güzel olmuş.
Çok güzel. Aha, Meredith de geldi.
Ben metrekareyim ya.
Ee, neyse şimdi ilk videoda biliyorsunuz ki zaten bunları almıştım. Birkaçını sonradan da eklemesini yaptık. Şimdi aldıklarımı göstereceğim. Sonra da paketleyeceğiz falan filan. Bu kadar. Bir de buna bakın. Bu da bunun elbisesine bakın. <laughs> Bak aşkım. Neyse şimdi aldıklarımı... Bir dakika, senin konuşman gerekiyor.
Benim konuşmamı kes.
Bizim kalabalık. Daisy eksik bir tek.
Daisy hayatta gelmez.
Evet, şimdi aldığım her şeyi... Bak o çiçeğe gelmiş ya. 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 <laughs> Hepinizi birden kontrol edemem. Neyse şimdi aldıklarım... Ya ayağa kalkmak istiyorum. Neyse dur bir dakika. <laughs> Panik. Ee, neyse şimdi aldıklarımı tek tek açacağım buraya. Ondan sonra da paketleyeceğiz. Öncelikle nereden başlayalım? Bir dakika, bunları evet yere koymak en mantıklı. <clears throat> Şimdi önce bu ee, şimdi öncelikle bu küçük poşetten başlayalım. Bunu dün aldım. Bu e, paketlerin içine koymak için inanılmaz tarçın ve portakal kokan bir tütsü. Ama yani hadi yakalım bir tane ya. Yani gerçekten inanılmaz kokuyor. İnanılmaz. Öncelikle bir adet çorap. Çok tatlı bir çorap. Şimdi bunu partideki arkadaşıma vermeyi düşünüyorum. Çünkü ona da bir şey yapmak istedim. Ondan sonra bir adet, bunlar ama çok uzak kalıyor sanki. Görünüyor mu? Üzerinde fındık kıran olan bir böyle kutu içinde sabun var. Bunu Melisa için aldım. Melisa böyle doğal taşlarını falan içine koyar diye. Bunu ona aldım. Ay, inanılmaz. Çok da güzel kokuyor.
Görünüyor bu arada.
Ee,
Ay ben buradan konuşamam neydi?
sonra böyle hepsine notlar yazmak için tatlı kartlar aldım. Bunlar ters duruyor bir dakika. <laughs> Böyle. Düz mü? Görünüyor mu?
Evet evet bayağı güzel görünüyor.
Ve böyle. Dört tane not kartımız var. Bu bir tanesi eksik oldu ama onun neyse bir şey yapacağız. Ve bu bitti.
İki tane de bu şekilde. E, ne denir bunlara? Broş, yakalık, rozet.
Rozet, rozet. Rozet, rozet.
<laughs> Rozetimiz var. Biri Noel Babalı, biri de bir dakika şöyle. Biri de böyle kar küresi gibi bir şey. Neyse, ikinci poşetimize geçiyoruz. Bunu zaten beraberken almıştık. Öncelikle ay kitaplar yamulmuş. Ay Meredith. İki tane kitap. İki arkadaşım. Yani bunları biraz kişiliklerine göre aldım hediyeleri yani. Hani kim neyden hoşlanır diye. İki tanesine kitap aldım. Sevdikleri yazarlardan. İki tane bardağımız var. Bu hediyeler e, herkese aynı hediyeyi hazırlamıyorum. Yani birine başka bir şey, birine başka bir şey gibi. Yani hepsini böyle karıp ayrı ayrı hediyeler olacak. Yani herkese aynı şeyi yapmadım. İnanılmaz tatlı. Böyle iki tane bardağımız var. Bunları da zaten gene beraberken almıştık. Dün kurabiye videosunu çekecektim ama sonra iyi hissetmedim kendimi kurabiye videosu için. Dedim ki bu hediyeleri önce hazırlarsam böyle daha moda girerim. Sonra ondan sonra da kurabiyeyi çekerim. Bu da bitti. Ve mumumuz var. Sanki böyle koyunca az bir şeyler almışım gibi geldi. Değil mi?
Hayır.
Ve işte benim en heyecanlı olduğum şey küçük yılbaşı ağaçları. Gerçekten şu an en hoşuma giden bunlar oldu. Böyle minik yılbaşı ağaçları aldım. Ve onun için süs. Ee, şimdi aldıklarım bu kadar. Şimdi bunları işte yapacağız beraber, hazırlayacağız herkese. Şimdi bunu bir dakika. Bir durduruyorum. <laughs> Şimdi önümü açtım. Önce ağaçlardan başlayacağım. E, Melisa da odasına bitki istiyordu. Ona da kılıç aldım. O, yani onun ağacı kılıç. Onu da süsleyeceğiz. Şimdi önce bir dakika. Önce bunlardan başlayalım. Şunların da gitmesi <laughs> lazım. Çok yer kaplıyorsunuz. Aa, söylemedim bu arada. Kendim dün portakal da kuruttum böyle paketleri süslemek için ama bunlar biraz ıslak. Neyse kurur bence hediyenin üstünde ya. Ya Meredith! Hayır. Neyse böyle işte bir sürü portakallarım da var paketleri süslemeye. Belki bunları ağaçlara falan da bağlarım, bilmiyorum. <laughs> Allah'ım ya.
Alayım mı?
Alma, hoşuma da gidiyor durmaları ama. Evet, şimdi ağaçlarımızdan başlıyoruz. Allah'ım çok tatlı. Neyse ben de ağaç süslemek istiyordum zaten. Kedilerden dolayı ağaç süsleyemediğimiz için. <laughs> Hoşuma gitti şu an bunu yapmak.
Şimdi böyle ağaçları açtım ya. İnanılmaz tatlılar. <laughs> Şimdi bunları süsleyeceğim. İnce kurdeleleri bunun buralarına bağlamayı düşünüyorum. Bunu buna bağlayayım. Burada kendim de paketledim. <laughs> Evet. Bu sene bu hediyeyi kimse açamayacak. <laughs> Ya çok tatlılar. Bu da ikincisi. Ah. Mevlüt ne olur yemeyin bunu artık, yeter aşkım. Ah, orada eşyalar vardı, üstüne attım hayvanı. Evet, şimdi bu topların hepsini dökeceğim ben buraya. Çünkü kaç tane süslü var, kaç tane düz var göremiyorum. Ya hepsi çok tatlı. Ay Rory. Burası tam senlik. İlgini çekti değil mi? Ama böyle hazırladım buraya. Bu topları da ayırdım. Yani buna çok fazla top takamayacağım. Çok küçük ve şey olduğu için buna dört tane ayırdım. Bunları da işte böyle beşer onar tane ayırdım. Şimdi hemen bunları süsleyelim. Aslında böyle bunlar biraz uzun olacağı için bunları şöyle kıvırarak mı taksam, nasıl yapsak? Şöyle. Aşkım yeme. Şimdi bu küçük ağacın birini bitirdim. Ay çok tatlı. O şeylerden olsa olurmuş bu arada. Işık oluyor ya, ince ip ışık. Tam olurmuş o zaman. Ya çok tatlı. Şimdi diğerini yapacağım. Evet. Bu da hazır. Ay çok tatlılar. Şimdi asıl buna geldik. Şimdi buna ben böyle bir paket yapacağım dışına. Ondan sonra bunları da asacağım.
Evet, bu da şimdi böyle görünüyor. Bu biraz böyle havaya atıyor. Bunu böyle sıkıştıracağız. Neyse. Şimdi buna şu rozetini takacağım. Rozetini de bununla takalım. Böyle bunu geçireyim içinden. Bu seneki hediyelerimin farkı içinde kurabiye olmaması. Kurabiye ev yapacağım diye içine kurabiye şu an koyamıyorum. Onu ayrı yapacağım için. Evet, şimdi bunu böyle rozetini de buraya astım ve süsledim. Yani bunu bu kadar süsleyebiliyorum maalesef. Buralar çok toz oldu. Bunu süsledik. Bunu da süsledik. Bunu da süsledik. Şimdi buna kap yapacağız. Kap dediğim paket.
Ay çok tatlı oldu.
Evet, bunu da böyle paketledim. Şimdi dedim ki bu portakallardan da böyle üzerlerine asayım. Güzel olur diye. Şimdi bu halatları buna geçirip birkaç tane böyle üstlerine portakal da asacağım. Böyle ikisine birer tane de portakal astım. Bu da böyle. Buna da portakal koyayım bence ama neresine koyayım, daha yer kalmadı bunda. Şuraya assaydım. Ha tamam, bunun portakalını şuraya geçireceğim. Ay çok güzel oldu. Böyle. Baksana. <laughs>
Oha Özge inanılmaz şey oldu. Bu arada gerçekten aranjmanlara falan benzedi. Çok tatlı.
Evet, bunları satıyorum, vazgeçtim. <laughs> Çekiyor mu ya? Hiç bilmiyorum. <laughs> Çekmediysem hiçbir şey çekmedim şu an.
Çekiyor.
Hı, tamam. Evet, şimdi bunlar bitti. Ya inanılmaz tatlı. Şurada da rozeti var. Bunlar da böyle. Şimdi bunların paketlemesini yapacağız şimdi. Bütün hediyeleri koyup hepsini hepsine böyle kişi kişi ayıracağım. Sonra notlarını yazacağım ve paketleyeceğim. Bardaklardan birinin bu kendi kabına, ben başka kap kullanmayacağım buna şu an. Bunu böyle kurdele yapacağım. Buna da yine portakal asacağım. <laughs> Evet, bu da bardağımızı böyle tatlı oldu. Hatta diğerine de yapayım bunu direkt. Diğer bardağı da paketledim böyle. Bunlar da çok tatlı oldu. Bunlar hazır. Bunlar hazır. Şimdi e, kitapları kaplayacağım. Bunları da bu şekilde. Ay çok mu sıkmışım? Yok, iyi gayet. Böyle halatla bağladım sadece. Ablam şu an onlara kar topu yapmaya çalışıyor. Kar topu değil. <laughs> Kar tanesi yapmaya çalışıyor. Eğer olursa şuralarına böyle kar tanesi asacağız. Bu da böyle oldu. Bu daha güzel oldu böyle uzun uzun. Neyse, bu da böyle. Bunları da hazırladım. Şimdi bu partideki arkadaşımın şu kısmına da böyle bir kurdele bağlayıp onun da içinden <laughs> portakal geçirmeyi düşünüyorum. <laughs> Olur sanki. Böyle buradan. Ya onun hediyesi küçük oldu ama zaten daha yani üçüncü kere falan görüşeceğiz. Şimdi yarın onunla partiye gidiyoruz. Dedim orada ona da veririm. Şimdi bu kurdeleyi direkt böyle kurdele yapacağım. Biraz kısaltayım şurayı. Şimdi şuradan falan da bunu keseceğim. Böyle. Bir dakika şimdi. Aklıma bir şeyler <laughs> geldi. Şimdi tütsü koyacağım. Buna da tütsü koyacağım. Buradan kurdeleyi geçirsem. Aa tamam, buldum. Şuradan şöyle yapacağım. Buradan böyle. Ay bunun kendi paketi de çok tatlı bu arada. Böyle yapıp arasına e, tütsü böyle bağlayacağım. üç dört tane. Sonra da e, portakal. <laughs> Şöyle. Tamam. <sighs> İnanılmaz kokuyor ya. Buraya tutturacağım bu şekilde. Buram buram kokuyor bu arada. Mükemmel kokuyor. Böyle sıktım bunu. Sonra bir adet daha <laughs> portakal. Ne yapayım? Bol bol yapmışım işte portakalı. Heh. Böyle. Evet, bu da böyle oldu. Tabii ki bunu da paketleyeceğim notuyla beraber. Evet, üstünde de portakallar var yani bu arada şeyin. Çok tatlı oldu. İnanılmaz kokuyor.
Ee, ne zaman boş vaktim var kurabiye için? Neyse ya, bayağı bir gün evdeyim zaten. Onu da diğer hafta onu da çekmeyi düşünüyorum. Onu bayağı böyle sohbetli ve dertleşmeli bir video. Böyle iki bin yirmi üç hakkında konuşacağım bir video olmasını istiyorum. Hem keyifli anlarını hem keyifsiz anlarını falan filan. Yani o tarz bir video olacak o, böyle çok dertleşmeli olsun. Nasılsınız? Peki bunu sorayım. <laughs> Klasik. Cevap alamasam da. Umarım iyisinizdir. Umarım e, iki bin yirmi dört hepimizin yılı olur. Şimdi iki bin yirmi üç benim için bence e, çok şey bir seneydi. Böyle hmm, hazırlık senesi gibi. Yani iki bin yirmi dörde hazırlık. Yani iki bin yirmi dörtte full böyle artık çalışıp böyle iyi hissettiğim, yani sürekli kendime ta- ay tırnağım gidiyor. Tamamen kendime odaklandığım tam böyle bir sene olacak. iki bin yirmi üçte bunun böyle hazırlığı gibiydi. Böyle birkaç ders aldım. Yani yapmamam gereken, yani onları aştım. Şu an iki bin yirmi dörtte sadece artık kendime odaklanıp işte zaten mezun oluyorum, işe başlayacağım falan böyle. İşte videolarımı daha düzenli çekmeye başladım iki bin yirmi üçte. Şimdi iki bin yirmi dörtte artık onu böyle iş gibi yapacağım falan filan, böyle bayağı artık hani iki bin yirmi üç iki bin yirmi dördün hazırlığıydı benim için. Yani böyle daha çalışmayı, kendime odaklanmayı öğrendim. Yani anladınız siz. Öyle olacak yani. iki bin yirmi dört benim senem eminim. <laughs>
Garip bir kartopu oldu.
Gayet güzel olmuş. Getir.
Bir tarafı farklı, bir tarafı farklı oldu. Yani simetrik olmadı.
Tamam ya, hiçbir kar tanesi birbirine benzemez. Zaten. Ay çok tatlı. Bunu nereye asacağım?
Götüm.
Böyle görünüyor şu an.
Çok tatlı.
Diğerinde var. Artık her şeyimiz hazır. Paketleme kısmına geçiyoruz. Aa, notlarını yazayım. Tamam, bir dakika, notlarını yazalım önce. Bu ortam orada güzel çıkıyor. Ay üşüdüm. Şu an üşüdüm. Orası soğuk ya. Burası iyi de. Ee, şimdi kağıtlar... Ka- kağıtlar ne? Kartlar da böyle hak geçmemesi <laughs> için. Ben ilk yazacağım kişiyi kafamdan tutacağım. Ablam da hangisi olduğunu seçecek. Kağıdı seçecek. Tamam mı?
Ha, tamam.
Evet, dur şimdi. Hangisi?
Şu şeyli olan kardan adam.
Tamam. İlk kartımız bitti. Yazdım yazısını. Buraya koyuyorum. Evet, şimdi
Telefonum.
diğerini seçiyorsun.
Noel Baba. Şeyli Noel Baba.
Tamam. Şimdi bunu yazıyorum.
İkinci kartımız da bitti. Evet abla, üçüncü kart. Bir dakika dur, kişiyi tutayım. Evet. Seç bakalım.
Yukarı doğru giden geyikler.
Bu. Tamamdır. Şimdi bunu yazıyorum. Evet, son kartımız kaldı. Şimdi bunu da yazıyorum ve sonra paketlemeye geçeceğiz. Evet, kartlarımı da bitirdim. Artık geriye sadece paketlemeler kaldı. Şimdi onlara geçeceğiz. Şimdi önce diyorum ki bu e, partideki arkadaşımın hediyesini paketleyeyim. Bu zaten küçük bir şey olduğu için böyle kolay olur. Ah, çok güzel kokuyor. Her şey çok güzel kokuyor. Evet, şimdi onun kartını buradan alıyorum. Şimdi bunu böyle bir paket yapacağım.
Söz.
Şimdi bunu böyle paketledim. Yani dümdüz. Şurada şöyle bir şeyi var. Çok bir olayı yok. Bunu böyle gene halatla saracağım. Evet, bu böyle oldu. Gene portakal. İyi ki yapmışım portakalları. Ay. Böyle. Birinci hediyemiz hazır. İkinci hediyemiz şimdi şu ağaçları nasıl yapacağımı düşünüyorum. Hadi bundan başlayalım. Bu kiminki olsun? Böyle bu kitapların üzerine tütsüleri bağladım. Şimdi bunu yapacağım. Bunu böyle koyacağım. Ondan sonracıma üç tane mum, kart. Bunları nasıl paketleyeceğim ya? Bir tık daha önümü açtım geldim. Şimdi bu ağaçları paketleyeceğiz. Ama <laughs> neyse göreceğiz. Ay bu arada kamerayı ters çevirmişim. İnşallah bir sıkıntı olmaz. İnşallah.
Onları şöyle kenara alayım mı? Veya Merit'e atayım mı?
Ya o kadar zorlanıyorum ki şu videoyu çekerken yani.
Uğraşın için söylüyorum ben. Yoksa sonra şu an sen böyle geriliyorsun yapamayınca.
Ben zaten bu işe başlayarak uğraş aldım yani başıma. Yapamıyorum yani.
Yok yok bir şey.
Cümlelerimi de yapamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum.
Senin çikolatan bitti, ondan oldum böyle.
Bir tık daha küçüğünü deneyeyim mi?
Evet, birinci hediyemiz böyle oldu. Yani ağaçları başka türlü paketleyemedim. Maksimum bu yani.